Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Tamer'im, bir kasabada doğdum, zayıf bir ailem vardı ve çocuk sayısının fazla olmasından dolayı harcamalarımızı karşılamakta zorlanıyorduk. Her birimizin kendi zorlukları vardı ve ailem bu sıkıntıları aşmakta zorlanıyordu. Babam sıradan bir işçiydi. Bu yüzden maaşı da çok yüksek değildi. Annem ise hasta olduğu için yardımcı olabilecek bir iş yapamıyordu. Bu yüzden biz çocuklar küçük yaşlardan itibaren çalışmak zorundaydık. Ama ben diğer erkek kardeşlerimden farklı olarak hem ders çalışıyordum. Hep hayal kuran bir insandım ve değişim peşindeydim. Hiçbir zaman çevremde gördüğüm durumu kabullenmedim. Zorluklar benim için çok büyük olmasına rağmen büyük hedeflerim vardı ve küçük bir köyde, tamamen kapalı bir ortamda büyüyordum. Bu durum ailem için oldukça zorlayıcıydı. Çünkü onlar benim gibi düşünmüyorlardı ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu kabul etmişlerdi. Beni uyumsuz ve değer bilmeyen biri olarak görüyorlardı. Bu da aramızda sık sık çatışmalara yol açıyordu. Ama ben bir yol bulmak için hep umutluydum. Bir gün o köyden kurtulacağımı düşünüyordum. Çünkü köydeki durumları gördükçe sürekli olarak şehirde bir hayat kurma planları yapıyordum. Şehirde yaşarsam hayatım tamamen değişir diye düşünüyordum. O köy ve o aile hayallerimden uzaklaşmamı sağlıyordu. Şehirde yaşayan herkesin hedefleri vardı ve onlarla birlikte olursam daha başarılı olacağımı düşünüyordum. Ergenlik çağımda, liseye başladığımda köyümüzde okul olmadığı için başka bir kasabaya gitmek zorundaydım. Bu da beni sürekli şikayet etmeye sevk ediyordu. Annem sık sık bana, "Gökyüzü her yerde aynı renkte, önemli olan insanın gönlünün huzurlu olması" derdi. Ve bu sözünü sürekli tekrar ederdi. Kimse insanın ailesi olamaz. Oysa ben o dönemde sadece o yerden kaçmayı düşünüyordum. Kendi kendime, yalnız kalırsam her şeyi başarırım diye düşünüyordum. Yaşım ilerledikçe üniversite sınavına hazırlanırken bu hedefime odaklanmıştım. Çünkü şehre gitmek istiyordum. O dönemde kardeşlerime baktığımda kararımın doğru olduğuna daha çok ikna oluyordum. Çünkü kardeşlerim o yaştan sonra sadece sürekli çalışmışlardı ve iki tanesi evlenip yine aynı köyde yaşamaya devam etmişlerdi. Ama ben şehirde yaşamayı hayal ediyordum. Bir kuzenim vardı, adı Buşra. Güzel bir kızdı ve neredeyse yaşıtımdı.
Biz köyde genellikle akrabalarla evlenirdik. Bu yüzden hem Buşra hem de ben oldukça dikkat çekiyorduk. Her ikimiz de iyi görünüşlüydük ve bu yüzden herkes bizi evlendirmeye çalışıyordu. Buşra çok iyi bir kızdı ve hayat doluydu fakat ben artık böyle bir hayat istemiyordum. Modern bir kız arıyordum, okullu birini istiyordum. Buşra ise bildiği işler arasında köy ekmeği yapmak ve halı dokumak vardı. Bu yüzden hayatımın geri kalanını annem gibi bir kızla geçirmek istemiyordum. Sınavımı verdikten sonra sonuçlar açıklanmadan önce kasabada ben Buşra ile evlenmeyeceğim diye yüksek sesle söylemeye başladım. Bu söz kasabada hızla yayıldı. Bir gün amcam ve yengem bizim eve geldiler. Bu sözün doğruluğunu babama sordular. Babam başını eğerek "Tamer şehir hayali kuruyor ve bir süre sonra kasabadan ayrılacak" dedi. Amcam ise "Buşra artık başkasıyla evlenecek. Kim bunu kabul edebilir ki?" diye söyledi. Bütün bu konuşmalar benim hedefimden vazgeçmeme engel olamadı. Bir gün Buşra bizim eve geldi ve ağlayarak anneme dertleşti. Ama annem bile benimle bir şey konuşmaya cesaret edemedi. Benimle ilişkisini kesmişti. Sonunda sınav sonuçlarım açıklandığında kasabada herkes bizim evin önünde toplandı. Onlar şehir hayalinden vazgeç, Buşra ile evlen diyorlardı. Ama ben yıllardır zorluklarla, işin yanı sıra ders çalışarak bugünleri görmek için çaba harcamıştım. Hiçbir pişmanlık duymadan eşyalarımı topladım ve şehre gitmek için yola çıktım. Annem bana kırgın olsa da iyi dileklerde bulundu. Babam da bana ara, haber ver diyerek her ay bir kez kasabaya dönmemi istedi. Şehre vardım ve burada bütçeme uygun bir ev buldum. Evin sahibi yaşı ilerlemiş bir çiftti ve üç katlı bir evleri vardı. Bir daireyi bana verdiler. Başta ev sahipleri yalnız birine ev kiralamamakta ısrar ettiler. Ancak hayat hikayemi anlatınca nasıl köyden buraya kadar geldiğimi ve inançlarımı sorduklarında bana güvenmeye başladılar. Sonunda oldukça düşük bir ücretle evi kiralamama onay verdiler. Ayrıca evin bir kısmı zaten satılmıştı ama boştu. Bu yüzden orada tek kiracı ben oldum. Ancak kiralama şartlarından biri eğer misafir ağırlayacak olursam önceden haber vermem ve mümkünse hiç misafir kabul etmememdi. Ben de şehirde kimseyi tanımadığım için bu şartı kabul ettim. Üniversiteye ilk gittiğim gün hayatımın en heyecan verici günlerinden biriydi ve o günden itibaren başarılı bir öğrenci olmaya çalıştım. Bu çaba bana iş bulmamda da yardımcı oldu ve birçok öğrenci işini ben yapıyordum.
Bir süre sonra üniversitedeki birkaç arkadaşım ile daha yakın bir ilişki kurdum ve onlara hayat hikayemi anlattım. Benim köyden gelip burada yalnız yaşadığımı öğrenince bana şunları önerdiler. Şimdi elin serbest, bu fırsatı değerlendirip evinde parti düzenleyebilirsin. Ama o dönemde ben böyle şeylere ilgi duymuyordum. Bu yüzden onlarla anlaşmazlık yaşadım ve evimin o tür etkinliklere uygun olmadığını söyledim. Ama bildiğiniz gibi eski bir deyim vardır. İnsan her tür insanla zaman geçirirse onlara benzer. Ben de zamanla onlara benzemeye başladım. Kendimi hep çok özel bir insan olarak görüyordum ve başkalarına etki ettiğimi düşünüyordum. Bu kibir hayatımda bazı şeylerin kaymasına neden oldu ve şehre neden geldiğimi unutmaya başladım. Başta çok başarılıydım, üniversitedeki birinci öğrenciydim. Ama arkadaşlarımla daha samimi oldukça onların sözleri ve davranışları üzerimde etkili olmaya başladı. O kadar ısrar ettiler ki sonunda onlarla bir etkinliğe katılmayı kabul ettim. İlk kez büyük bir malikanede düzenlenen bir partiye gittim. O an eski ahşap köy evimizi o kocaman malikaneyle kıyasladım. Oradaki insanlar da çok farklıydı. Başta partiye pek ilgi duymadım ama arkadaşlarım o kadar çok övdü ki ben de ikna oldum. Sonunda parti sırasında adı Sedef olan bir kızla tanıştım. Sedef iyi durumda bir kızdı ve çok güzel bir yüzü vardı ama Buşra gibi değildi. O doğal güzelliğe sahipti. Ancak Sedef oldukça bakımlıydı. O anda gözüm doyduğundan dolayı ilgimi çekmedi ve bu yüzden Sedef ile iletişim kurmam daha kolay oldu. O gece sadece bir telefon numarası almıştım. Ertesi gün Sedef'i aradım ama cevap vermedi. Ben eski düşünce tarzım gereği böyle bir şey yaşandıysa o kızı korumam gerekiyor diye düşündüm. Ama her aradığımda ondan hiçbir cevap almadım. En sonunda bir mesaj geldi. Mesajda "Beni rahatsız etme, yoksa kötü olur" yazıyordu. O gün arkadaşlarımla bu olayı paylaştım ve çok üzgündüm. Onlar olayı duyunca güldüler ve "O kızlar böyle, sadece seni bir gece oyalamak istiyorlar" dediler. Başta bu sözleri üzücü buldum. Ama sonra arkadaşım bana açıkladı ki o kızlar kendi tercihleriydi ve bu yola gönüllü olarak girdiler. Ama biz erkekler onlara göre çok daha şanslıyız. Arkadaşımın söyledikleri kafamı karıştırdı ve artık bu şehirdeki insanlara benzemek gerektiğini düşünmeye başladım.
Çünkü burada yalnızdım, sadece o arkadaşlarım vardı ve önceden hayatımı sadece ders çalışarak, hedefime ulaşarak geçirmeyi düşünüyordum. Ama onları eğlenirken gördükçe neden ben de eğlenmeyeyim diye düşündüm. O zamanlar kendimi onlara benzetmeye başladım ve bu beni biraz daha serbest hissettirdi. Bir gün gece geç saatte eve dönerken ev sahibim, "Dışarıda çok güzel bir şehir var ama burada insanlar senin gibi basit insanları kandırmak için tuzaklar kuruyorlar" dedi. Bu sözleri çok ciddiye almadım. Yaşlılık nedeniyle önemsemedim. Ama o sözden sonra biraz düşündüm. Yine de o şehirde yaşamak istedim çünkü o evde kalmak ve her ay aileme para göndermek zorundaydım ve başka bir yer bulmak zordu. Bir süre geçti ve ben bu gece ilişkilerine iyice alışmıştım. Artık her şeyi bir kenara bırakmıştım ve en sonunda arkadaşlarımın çok daha kötüsü olmuştum. Öyle ki artık partileri kendim düzenliyor ve mekanları kendim buluyordum. Ayrıca en yakın arkadaşımdan birinin üst şehirde bir müstakil evi olduğu için orada kendimi ev sahibi gibi gösteriyor ve pek çok kızla iletişime geçiyordum. Çünkü eğer biri öğrenirse ki ben tıpkı diğerleri gibi zengin değilim, kolayca benimle iletişim kurmazlardı ve herkes sürekli olarak ne zaman benim sıram gelecek diye dalga geçiyordu. Sonunda ben bile giyim tarzımı ve görünüşümü değiştirmiştim. Birkaç ay sonra köye gidip ailemi ziyaret ettim. Annem beni görünce şaşırmıştı ve köyde böyle bir giyimde birini hiç görmedikleri için sürekli bana kökenini unutmamalısın diyordu. Babam ise bir erkeğin her şeyinin giyimi ve davranışıyla ölçüldüğünü sürekli söylüyordu. Ama o anda ben kendimi başkalarının gözünde şehirliliğiyle dikkat çeken biri olarak görüyordum. Artık o kadar alışmıştım ki partilere, köyde bir gece bile duramadım ve çok geçmeden evime döndüm. Ertesi gün ev sahibim bana evin anahtarını verdi ve bana "Saksılara su vermen için bu anahtarı sana veriyorum. Bir ay sonra geri döneceğiz," dedi. Başta kabul etmedim çünkü bunun bana bir sorumluluk yükleyeceğini düşündüm. Ancak yaşlı kadın bana, "Bunu sana verdiğimi gösterdiğimi zaten ispatladın. Bu yüzden evin tamamını sana teslim ediyorum," dedi. O an yaşlı kadının söylediklerini dinlerken içimde bir parti planı yapıyordum. Çünkü ev sahibi çiftin evi oldukça güzel bir tasarıma sahipti ve çok hoşuma gitmişti.
O gün yaşlı adam ve kadın evlerinden ayrıldıktan sonra arkadaşımı arayıp yirmi kişiyi bu partiye davet ettim. Evin güzel tasarımında çok rahat bir şekilde vakit geçireceklerdi ve ben onlara sadece burası benim için demiştim. O yüzden herkes bana hayran kalıyordu. O gece evin tüm hazırlıklarını yapıp her kız ve erkeğin rahatça vakit geçirebileceği bir ortam hazırladım. Ben de her zaman olduğu gibi yeni bir kızla tanışıp onunla vakit geçiriyordum. En sonunda çok uzun bir sürenin ardından parti sırası bana gelmişti. Parti bittikten sonra o gece tanıştığım kız sayesinde iyi kızları tanıyan birinin olduğunu öğrendim. O yüzden kendi evimde de özel bir tasarımım olmadığından oradaki eşyaları kullanmak istedim. Böylece birkaç gece farklı kızları davet ettim ve yaptığım işten oldukça memnundum. Bir gün Aslı adında bir kızı eve getirdim. Genç, oldukça tatlı bir yüzü vardı ve belki de tanıştığım ilk kızdı ki bu ilişkiden gerçekten memnundum ve çok iyi hissediyordum. Aramızda bir bağ oluşmuşken Aslı dudaklarından "Bir gün amcamın evinde bir çocukla ilişkisi olacağını hayal bile edemezdim" dedi. Bu sözü duyduğumda hemen işimi bıraktım ve ona ne demek istediğini sordum. Aslı, "Burası amcamın evi ve amcamın tatile çıktığını bildiğim için burayı görmeye geldim. Burada bana evini emanet eden cesur çocuğu görmek istedim" dedi. Ancak Aslı'nın yüzü o kadar masumdu ki bana sanki bir şey ima ediyormuş gibi gelmedi. Hatta bana sürekli övgülerde bulunuyordu ve sonrasında "Bu ev her zaman boştu. O yüzden seni daha yakından tanımak istedim" dedi. O gece Aslı benimle birlikte kaldı ve o gece yaşlı adam ve kadının geri dönmesinden üç gün önce Aslı ile oldukça rahat vakit geçiriyorduk. Tam biz rahat bir şekilde vakit geçirirken kapı sesi duydum ve birden kendimize geldik. Ama toparlanmamız için biraz geç olmuştu. Aslı en azından kıyafetlerini toparlamaya çalışıyordu. Yaşlı adam şaşkın bir şekilde bizi izliyordu. Ben öne gitmeye çalıştım ama Aslı beni susturdu ve hep altından "Şu hareketin bedelini ödemelisin" diyordu. İlk başta ne demek istediğini anlamadım ama sonra anladım ki Aslı'nın amcası içeri girdiğinde bize bakarak bağırmaya başladı.
Aslı benim kız kardeşimin hatırasıydı ve sen ondan bir temizlik bezi gibi kullanarak şimdi sorumluluklarını kabul etmelisin, dedi. O sırada Aslı da çok şaşkındı ama ben sessizliği bozup gece burada olanlar Aslı'nın kendi isteğiyle oldu, o kendisi buraya geldi dedim. Aslı beni sakinleştirmeye çalışırken o an gerçekten bir bataklığa düşmüş gibi hissettim. Bu yüzden Aslı'nın hangi işte çalıştığını ve kimlerle tanıştırıldığını sordum. Aslı'nın amcası sustu ve Aslı'ya büyük gözlerle bakarak ona dikkatlice baktı. Aslı'nın amcası ona doğru yönelirken onun da Aslı'nın durumundan haberi olmadığını görünce bir adım geri çekildim ve kendi evime gittim. O gece eşyalarımı topladım ve köye geri dönmeye karar verdim. Çünkü bu şehirde hiçbir hayır görmemiştim. Tek bildiğim şey bu şehirdeki insanların bana sürekli olarak hedeflerimden uzaklaştırdığıydı. O gece Aslı gördüğüm o sakin yüzle kapımın önüne gelmişti ve söylediklerinle amcam şu an şüpheye düştü. Şimdi tekrar orada yaşamak zorundayım dedi. İnanamıyordum. Bu gece önce hala bu şehirde kimseye benzemeyen birini bulduğumu düşündüğüm o kızdı. O kadar saf ve masum bir kızdı ki tıpkı Büşra gibi hiç kimseye benzemiyordu. Aslı bana söylediklerinden vazgeçmişti. Hatta ikimiz arasında ne olursa olsun bana biraz temkinli yaklaşsa da bana dertlerini anlatmaya çalıştı. Ona yaptığım hatalar için üzülüyordum ve ben de ona "Evet, sana karşı güveni kötüye kullandım. Özür dilerim" dedim. Sonra bana verdiği parayı geri istemeye karar verdim çünkü köye geri dönmem gerekiyordu. Gerçek şu ki o birkaç ay boyunca şehirde hiçbir dostumun olmadığını anlamıştım. Şehirde zaman geçirirken fark ettim ki hiçbir arkadaşım kardeşim gibi olmuyordu. Beni saptıran, yoldan çıkaran kişiler sonunda beni derslerimden geri bırakmış ve nihayetinde o üniversiteden atılmama neden olmuştu. Şehirde kaybettiğim her şeyin ardından o gece davet ettiğim misafirlerden aileme gönderecek olduğum paranın da çalındığını fark ettim. Her ne kadar köye dönmek çok zor olsa da annemin bana söyledikleri aklıma gelmeye başlamıştı. O sözler o an sadece birer nasihattı diye düşünmüştüm. Ama şimdi gerçekten doğru olduklarını anlamıştım.
Bir de Buşra'nın hiç evlenmediğini ve hiçbir isteyeni bile evine kabul etmediğini bildiğim için içinde bir sıcaklık hissetmiştim. Hala bana karşı bir ilgisi olduğunu düşünüp tekrar adım atmaya karar vermiştim. O yüzden bir hafta sonra o evi geri verdim ve çokça özür dileyerek köye geri döndüm. İlk olarak başımı eğerek annemin önünde durdum ve gözlerimden yaşlar dökülüyordu. O kadar çok haksızlık yapmıştım ki onlara. Ancak o köydeki insanlar kin tutmayan bir yapıya sahipti ve annem gençliğine verdim diyerek beni sarıldı ve kalpten affetti. Hatta bana bir zamanlar baban da gençliğinde böyle düşünüyordu. Ancak başına gelenlerden sonra utanarak anneme dönmüştü dedi. Annemden tekrar amcamın karısını arayıp Buşra'ya evlenme teklif etmemi istemiştim. Annem bu sözleri duyduğunda hemen heyecanlanmaya başladı. Ben Buşra'ya evlenme teklif ettim. Amcam biraz kırgın olsa da Buşra'nın bana aşık olduğunu biliyordum ve ben de onu artık daha fazla değerli görüyordum. Şehirdeki kadınlardan edindiğim deneyimler gerçekten bu tür bir kadının bu çağda ne kadar nadir olduğunu anlamama neden olmuştu. Buşra ile evlendikten sonra onu da daha yükseklere taşımaya karar verdim. Aynı zamanda o köyde bir okul açıp orada öğretmen olmayı düşündüm. En azından köydeki çocuklar hayal ettikleri küçük şeylere ulaşabilsinlerdi. Bir süre sonra birkaç farklı işte çalışarak iyi bir gelir sağlamaya başladım ve Buşra'yı da öğretmen olarak işe aldım. Bu durum köydeki herkesin bana hayranlık duymasına yol açtı. Birkaç yıl sonra Buşra ve ben bir çocuğumuz oldu ve şimdi o olaylardan yıllar sonra üç kızımız oldu. Babam vefat ettikten sonra annem bizimle yaşamaya başladı. Ben de her zaman kafamda düşündüğüm gibi aileme sonuna kadar yardımcı olmaya devam ettim. Kardeşlerimi daha iyi bir yaşam için yüreklendirdim. Hatta bazılarını köy dışına gönderip doktor olmalarını sağladım. Ama ben bir daha asla şehre gitmedim. Şehre gitme hayalleri kafamdan tamamen silindi. Buşra ve ben birlikte köyün gelişmesine katkıda bulunduk. O köyde hayal ettiğimiz birçok şeyi gerçeğe dönüştürdük. Şimdi, yıllar sonra o eski olayları düşündüğümde annemin ne kadar doğru söylediğini fark ediyorum. Gerçekten ailenin sevgisi ve bağlılığı insanın hayatındaki en değerli şey.
Ve her ne kadar gençlik yıllarımda aileme daha iyi davranabilecekken birçoğunu kaybetmiş olsam da artık fark ediyorum ki herkes aynı fırsatları elde edemiyor. Bu yüzden sonunda başıma gelenlerden sonra annemin sözlerine kulak verdim ve ailemin değerini daha iyi anladım. Anladım ki parayla her şeyi alabilirsiniz ama gerçek sevgi ve aile bağlarını asla satın alamazsınız. Şimdi o köyde, bir zamanlar kaçtığım o köyde yaşıyorum. Fakat şimdi her geçen gün daha çok seviyorum orayı. Buşra ve ailemle birlikte kalbimdeki tüm sevgiyi ve huzuru hissediyorum.